Evet değerli arkadaşlar, YouTube izleyicileri. Bugün Tuncay abimizin yanındayız. Bir arkadaşımız şöyle kendine her zaman olduğu gibi pistten başlayarak şöyle etrafı kısa bir göstereyim. Ve kümesine gidelim. Kümesindeki kuşları görelim. Evet arkadaşlar, burada da derneğimizin başkanı Oğuz ve dernek üyelerimizden Bedir Şeker abimiz. Kendilerini buradan göstermiş olalım. Evet abilerim. <clears throat> Şöyle kümesine doğru geçelim. Burada yeni düzenlemiş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kendisi içeride kuşlar incelemekte.
O perçemler de çok hoşuma gidiyor.
Selamünaleyküm. Evet, selamünaleyküm abi.
Şu. Aleykümselam.
Evet.
Aleyküm selam.
Abi size öncelikle şöyle büyüğümüzden başlayalım abi. Seni kısa bir tanıyalım. Kendini bir kısa tanıtırsan.
Merhaba kardeşim. Her şeyden önce hayırlı olsun kanalın.
Merhaba abi. Teşekkürler abi. Sağ olun. Allah razı olsun.
İzleyecek arkadaşlara ricamızdır. Eğer üye olurlarsa seviniriz. Senin adına da kendi adımıza da.
Teşekkür, teşekkür, teşekkürler abi. Allah razı olsun.
Benim adım Hidayet, soyadım Turna. Erzincan doğumluyum, İstanbul büyümeliyim. <laughs> bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Kütük böyle.
Yarışmacı arkadaşlar başarılar dilerim.
<laughs> Diyoruz, aynen öyle.
<laughs> Evet. Evet, mekanın sahibi.
Ben Tuncay Kaya, bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum.
Sen de kısa tanıyalım abi.
Ankara Altındağ, Çinçin doğumluyum. Yaşadığımız yer, Gecekondu'da yaşadık işte.
Evet.
Eyvallah.
Ben de öyle, fark etmez.
Evet.
Genelde yani
Yerlerimiz güzeldi en azından.
Evet, güzeldi, evet.
evet.
Yüreklerimizin.
Genelde geldiğimiz yerler aynı yerler, memleketler. Hep gecekonduda büyüdük. Tabii öncelerde durumlar böyleydi. Normal. Tuncay abi şöyle hemen bir kısa bir soruyla bir şeye gireyim. Bu kuşçuluk hayatı nasıl başladı? Önce bir kısa hemen bir özetlersen kendini. Senden başlayalım. Mekan senin. Önce sana.
on yaşında başladım yani kuşçuluğa.
Nasıl oldu abi? Mesela neyle vesile oldu bu işe?
Ankara'da bölgemizde işte çevremizdeki bütün Almanya kuşçu gönderen arkadaşlar, abiler işte hepsi bizim Ankara'da Çinçin'den gidip gelme zaten.
Yani oradaki büyüklerimizden gördün, öyle mi heveslendin bu işe?
Tabii tabii her iki kapıdan birisi kuşçuydu benim e, mahallemde yani.
Evet, onlardan gördün. Sen de böyle bu işe heves verdin.
Tabii tabii. on yaşından beri abi, heves var yani.
İyi abi, memnunsun.
Memnunum.
İyi abi, şöyle kısaca bir kuşlarını e, tanıtırsan bize.
Tabii istersen ben şöyle şey yapın, e, ben dışarı çıkartayım.
Ha dışarı mı çıkalım? Tamam. E, bir dışarı abi, ona göre bize tanıtırsın ne olduklarını. Evet Hüdayi abi, burayı da galiba yeni düzenlemiş.
Hı hı. Gayet de güzel, daha havadar bir yer oldu.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bozlarımız var. Bozkirler var. Boz dumanlar var, gökler var, beyazlar var. Hidayet abi genelde e, kuşların, Hidayet abi özür dilerim.
İyi
<laughs> Tuncay abi. Genelde e, kuşların geldiği yerler e, Ankara kuşu.
Ankara.
Hepsi mi yoksa içinde başka bir şey?
Ankara. Hepsi yok yok Ankara kuşu. Başka kuş yok içinde ya.
Hepsi Ankara kuşu. Abi burada soy olarak beslediğin e, soylardan en uzundur, en uzun zamandır elinde bulundurduğun kuşlar hangisi diye sorayım.
Ya zaten hepsi e, üç soydan gelme yani kuşlar. Üç kan var bu kuşların içinde yani. Yani üç kandan olmuş yani.
Evet, kısa bir anlatırsan eğer neyin ne olduğunu, mesela <clears throat> nasıl olduğunu, hangilerinden.
İşte boz benekliler var, bozlar var. Boz kirliler var yani.
Şimdi gök görüyorum, boz görüyorum, boz dumanlı var.
Bozlar. Tabii göklerin, bozların altından gök de çıkıyor, gök de çıkıyor, boz da.
Ya, onlar birine var. Beyazlar peki onlarla bağlantısı var mı?
Evet. Tabii aynı.
Hepsi birbirinden çıkan beyaz da çıkıyor, gök de çıkıyor, bozkir de çıkıyor.
Beyazlar da aynı. Beyaz da çıkıyor yani. Yo, bozkirliler ayrı kuşlar yani.
Bozkirler ayrı.
Bozkirliler ayrı kuşlar yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Emeğine sağlık abi. Bunlar ne yaparlar abi? Bunların oyun tarzları nasıl? Kısaca bir anlatırsan eğer. Mesela seyreden insanlar bilmek istiyor. Bunlar e, kaç sefer yaparlar? Mesela metrajlar nasıldır yaklaşık olarak? Seni nasıl tatmin ederler? Onlara bir kısaca bir özetlersen.
Ya şimdi kuşların eksiği olabilir ama bizim için e, bizim için ne kadar eksiği az olursa o, o kadar daha iyi olur.
Genelde diyelim aşağı yukarı.
Çünkü dört dörtlük kuş zaten yoktur yani.
Evet.
Yani tabii aralarından bazen diyelim mesela güzel daha kaliteli kuşlar çıkıyor ama güzel.
Yo yo, sende kaliteli vardı, duyduk.
Ha.
Yani sen şimdi e, bu civarın ünlülerinden birisi olmuşsun artık.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
E, dernekte bayağı derecelerin olan, bu işi artık tescillemiş bir abimizsin. İnşallah içeri oturduğumuzda da kupaları yanına e, koyduğumuzda sohbetimize de e, değerli arkadaşlarla bunları göstereceğiz.
Hı.
E, o zaman kısa bir şöyle bir soru sorayım. Bu başarı mesela, bu başarının e, sırrı nedir? Bunu kısaca bir eğer anlatabilirsen.
Ya şimdi e, derler ya iyiden iyi çıkar yani, biliyor musun? Bazen de iyi iki iyi birbirine eşliyorsun. Bazen iyi, iyi kuş da çıkmıyor. Ama tabii elindeki kuşu tanıdığın zaman e, güzel kaliteli yavrular alıyorsun. Metrajlı e, yani yani güzel taklası, metresi olan güzel kuşlar çıkıyor kuşların altından ya.
Ya şimdi şimdi o zaman her, her iyi kuş olan adam e, bir derece mi alır? Yani böyle bir şey mi yapar yani işte.
Yok yok öyle her kuşu benim kuşum iyi de işte ben derece alıyorum bu yarışa kuş uçurayım diye bir şey yok, öyle bir şey.
Bu işin bir sırrı. E, tamam. İşte bu, bu işin sırrı nedir?
Bu da <laughs> bu da şans meselesi biraz da.
Bir sır vardır yani. <laughs>
Şimdi elinde mesela diyelim bende o kadar iyi kuş var diyelim. Bunu getirip de yarışa uçurmak o kadar kolay bir şey değil yani. Biliyorsun ki Almanya'da biraz yarışa uçurmak için kuşlar atmaca. Bizim Avrupa'da atmaca sıkıntımız var yani.
En büyük sıkıntımız. Evet.
Ya kuşu da zaten doğru düz göremiyorsun. Üç gün havada bile tutamıyorsun yeri geliyor yani.
Evet.
Onun için atmaca sıkıntısı her geçen gün daha çoğalıyor yani.
Ya şimdi tam öyle de şimdi tam anlatamadım galiba. Yani bu aldığın derecedeki kupadaki aldığın derecelerde e, nasıl bir emek verdin, ne yaptın? E, uçum uçumları nasıl e, sergilettirdin?
Ya şimdi <laughs> elimizde kalırsa yarış uçuruyoruz yani.
İşte ufak.
Şimdi elimizde kalmasa zaten uçuramıyoruz kuşu. Bir e, zaten e, bir kuş üç gün oynayıp da hemen yarışa termin almıyoruz. Kuş bayağı bir uzun zaman kendini ispat etmiştir. Bir iki hafta oynamıştır. Ondan sonra kuşunu tanırsın.
Evet.
Alırsın yarışa termini, uçurursun yani.
Yani bu işe bu işe emek vermek lazım.
Tabii.
Yani kuşun
Tabii emek vermeden olmuyor yani. İlla ki bir emek vereceksin yani.
yani kuşun iyi olduğu kadar da e, emeğini iyi vermen lazım.
Hazırda aynen.
Yani demek ki bu işin sırrı da biraz emekte diyebiliriz o zaman.
Şimdi kuş iyi olabilir. Aynen. Bir de kuşunu iyi bir seyislik yapman lazım. Öyle e, benim kuşum iyi de ben uçurayım işte. Bunu seyislik istiyor. Yani yüzde otuzu kuştaysa yüzde yetmişi sekseni de sende olacak yani.
Evet.
Sadece kuştan bitmiyor yani.
Aynen. Aynen. Yani bu işin de biraz tecrübesi lazım.
Tabii tabii. Tecrübesi zaten olmaz yani bu iş yani.
Evet. Ya abi o zaman şöyle hemen bir e, içeride burada mesela kendi e, böyle en değer verdiğin kuşun bir tanesi şu- şurada şu kuş benim gözümde e, daha iyi dediğim bir kuş var mı böyle mesela?
Yok, hepsinin kendine göre zaten üç kandan oluşma. Kendine göre bir özellikleri var. Mesela bu kuşu yarışa, yarışa uçurdum şu kuşu.
Mesela burada uçup oynamış.
E, güzel bir hayvan.
Evet abi.
E, çok e, kırk kırk beş metre. Metrajları bayağı uzun.
Maşallah.
Yani e, sadece metrajdan da bitmiyor yani. E, sistemli oynayan bir kuş yani güzel bir oynayan hayvan tabii.
E, Kaç sefer yaptı abi?
E, başka bir kuş uçuracaktık. O anda o denk geldi. Bunu tam hazırlamadan uçurduk. E, sekiz sefer falan yapmıştı yani kuş. Ama normalde e, seferi falan var yani kuşlarda.
Uzun metrajı olduğu için tabii o hani sekiz seferde e, iyi diyebiliriz arkadaşlar.
Tabii tabii. Evet. Evet.
Yani e, şimdi kırk beş elli metre yaptı. E, bu kuştan da yirmi sefer, on beş sefer beklemenin bir anlamı yok.
Evet.
on iki yapabilir. Ama dediğimiz gibi elli, yani bu da bir motor değil.
Evet.
Sonuçta seksen metre giden kuş da altı sefer yapacağı gibi bu da kırk beş sefer, kırk beş metre gittiğinde de on on iki civarlarında normaldir diyebiliyoruz.
Evet.
Doğru, doğru mudur Tuncay abi?
Tabii doğru yani şimdi mesela bak şu kuşun kardeşi mesela e, geri bozbelekli perkem yani uçurduk geldi en az otuz metre gidiyor, en fazla yetmiş seksen metre gidiyor bunun kardeşi yani kuşlar.
Evet maşallah.
Yani,
Aynen.
yani e, metrajlar da uzun, bol taklalı bir hayvan.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar.
Güzel bir hayvan yani e, bizi doyuruyor.
Kuşlar da gayet sağlıklı, bakımlı.
Hani şimdi yerde e, kuşu anlatmak başka, bir de havada görmek başka yani ama biz hani e, tabii kanalımıza
Görüldüğü gibi. Ya şimdi şu da var. Yani şimdi kuş da kendini biraz gösteriyor. Bakımlı oldu. Yani temizlik açısından da kümesinde ne kadar temiz olduğu göründüğü zaman bu işe de biraz değer verdi. Aşağı yukarı insanların e, göreceğine inanıyorum yani. Hani benim gördüğüm şahsen bu şekilde. Bir kümeste eğer bir temizlik varsa, insanın kuşları temizse, kümesleri temizse bu insanın kuşlarına değer verdiği anlamına geliyordur. Doğru mu e, Hidayet abi?
Vallahi Tun- doğru diyorsun Hakan da e, Tuncay'ın e, herhalde alçak gönüllülüğünden kaynaklanıyor.
Evet, biraz da öyle. Şimdi biraz da
Şimdi Tuncay arkadaşımız e, çocukluktan beri, yani kısacası alaylı olduğu için e, biraz da hayvanları tanımanın avantajını rahatlıkla kullanabiliyor. O yeteneğe sahip.
aynen.
Seyislikten bahsetti. Evet, seyisliğine de katılıyorum ama nihai olarak elinde sağlam malzeme olduğu için, kuşlarını da iyi tanıdığı için nihai olarak sonuca ulaşmasında çok büyük katkı sunmuş oluyor.
İşte başarının amacı da işte başarısının başarının sırrı işte bu arkadaşlar.
Evet.
Yani Tuncay abimiz biraz söylemedi.
Ama evet, e, kuşun oynamayıp oynamasındaki etken rollerden sağlık çok önemli.
Biraz evet.
Bulunduğu bölge çok önemli.
Aynen.
Bulunduğu coğrafya çok önemli. Bunların hepsini bir araya getirip o günleri yakalayabilmek zaten kısıtlı bir sürece dayalı.
Evet.
Tuncay da bunu çok iyi değerlendiren kardeşlerimizden bir tanesi.
Aynen. Emeğine sağlık Tuncay abi. Gerçekten de yani yerin benim çok hoşuma gitti. Hani o kadar gezdiğim yerlerden, gördüğüm yerlerden çok nadir böyle yerler var. Yerin de güzel, sen de güzel bir insansın, kuşların da güzel. Üçü de bir araya geldiği zaman dediğim gibi Hilal abi başarısı ortaya çıkıyor.
Güzel şeyler çıkıyor.
Yani başarının sırları aslında yani bir anlamda e, görülüyor yani.
Allah ağzının tadını bozmasın inşallah.
Hani şimdi kümesi gördüğümüz kadarıyla, seni gördüğümüz kadarıyla ve yeri de gördüğümüz kadarıyla e, yeni tanıdım. Umarım inşallah ileriki zamanlarda daha güzel bir şekilde e, görüşeceğiz.
Tanıştığımıza da memnun oldum yani. <laughs> Yine geri görüşürüz.
Derneğimize de üye oldum bu arada, hayırlı olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
E, rakibimiz arkadaşlar. E, Hidayet abi de öyle.
Estağfurullah, ben kimsenin rakibi değilim.
<laughs> Yo, burada yarış, yarış sonuçta Hidayet abi.
Ben sadece
Yani bizim dostluğumuz böyle olduğu gibi orada da bir yarış var.
illa illa
Rekabet olmayınca başarı olmuyor Hidayet abi. Yani sonuçta e, bir rekabet içerisindeyiz. Tabi bu rekabet dostluk içinde kalması önemli. E, kimin birinci, kimin sonuncu olduğu önemli değil. E, birinciyi tebrik ediyoruz. Her zamanki gibi kimin birinci olduğu zaman. E, ondan sonra bir dahaki yarışlara devam ediyoruz. Yani bu iş böyle yani. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle e, tekrardan e, kuşlarımızı gösterelim. Görüldüğü gibi gayet sağlıklılar. Gayet de güzeller. Şşt, aile var. Yapmayın. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle Tuncay abiye doğru kendini çevireyim. Şöyle. Evet Tuncay abi, bizi e, mekanda ağırladığı için sana teşekkür ediyorum.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Ayağınıza sağlık.
Arkadaşlar hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Safa geldiniz. Yine beklerim.
İnşallah abi.
<laughs> Sezonda şu anda hava soğuk ama sıcak.
Tanış, tanıştığımızdan memnun oldum.
<laughs> Evet.
Kuş uçuramıyoruz yani, normal.
Yok, uçuramıyoruz.
Bu arkadaşlarımız e, bunu anlayacaktır.
Şu an kış yani. Kış.
Sonuçta bu e, bir tanışma vesilesi oldu.
Evet.
Umarım ilerisi için daha güzel günler olur.
İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlar bir dahaki sohbette e, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Her şey gönlünüzce olsun.
Selamlar, saygılar.
Evet.
Hayırlı günler.